Merhaba arkadaşlar. Merhaba der misin Yusuf?
Merhaba.
Biz bugün ne yapacaktık anneciğim, söyle bakalım.
Çarşısıyım.
Evet, kağıttan, normal A dört kağıdından slime yapacağız.
Tamam.
Ama onun için önce küçük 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 yırtmamız lazım.
Tamam.
Malzemelerimizi ne sayabilir misin Yusuf?
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> Sıvı el sabunumuz var, şampuanımız var, birazcık karbonatımız var.
Birazcık kağıdımız var, birazcık da boy, boy, boyamamız var, birazcık da benim suyumuz var, birazcık da sopanımız var, birazcık da sıfır sopanımız var.
<laughs> Sıvı el sabunumuz. Yusuf slime'ının renginin mor olmasını istediği için biz de mor renkli bir gıda boyası getirdik. Hadi başlayalım mı anneciğim?
Evet.
Hadi küçük küçük kağıtları kopartıp içerisine dolduralım kabımızın. Hadi anneciğim al bakalım. Küçük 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 yırtarak doldur bakalım içerisine. Minik minik yırt. Zaten ellerinin küçücük küçük küçük yırtabilirsin. Hadi yırt anneciğim.
Yutamıyorum.
Hadi yırtabilirsin. Evet. O çok büyük. Biraz onları küçült. Elimizle tek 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 yırtmak zor olacağı için ben kağıt makası getirdim. Al anneciğim sen normal. Ee, bununla kes kağıtları. Al bakalım tut.
Sen kesebilirsin.
Anneciğim sen onu kes. Al bakalım. Sen bu kağıdı kes. Ben de normal küçük makasla bunu küçük küçük keseyim. Sonra tabağımızın içerisini dolduralım ve başlayalım. Tamam mı bir tanem? Hadi başlayalım biz.
Tamam, ben ben bunu ben bunu kes.
Hadi kes bakalım, minik minik kes bakalım.
Kasık seviyorum.
Sen küçük bir mikser mi oldun anneciğim? Evet arkadaşlar, biz makasla küçük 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 kağıtlarımızı kestik. Ve e, bu slime'da boraks yok. Tutkal da kullanmayacağız. İnternetten gördük biz de. E, baktık biraz araştırdık. Sabunla, karbonatla yapılıyormuş. Deneyeceğiz bakalım. İlk defa deniyoruz. Sonucu ilk defa biz de birlikte sizinle birlikte göreceğiz. Hadi anneciğim birazcık su döker misin üstüne?
Üstüne su dökeyim.
Evet. Üstüne su dök bakalım. Anneciğim kağıtların üzerine döker misin?
Kadının üzerine
Evet. Şimdi karıştır bakalım seni küçük mikser. Yavaş yavaş. Bütün kağıtlarımız ıslansın. Ama acaba biz suyu biraz fazla mı döktük?
fazla dök.
Hadi yukarıdaki diğer kağıtları da indir anneciğim aşağıya. Biz iyice kağıtları eritelim. Sonra tekrardan çekmeye devam edelim.
Ellerimden görüldüğü gibi kaşık dolacak gibi değil. Kaşıkla tek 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 karıştırdık.
Aa, suya mı oldu mu suya?
Evet anneciğim, kaşık kaşık kaşıkla tek tek denedik. Kaşık bunu bu kadar küçültmedi. Biz de elimizle tek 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 böyle küçük küçük ufaladık.
Bana ver bana.
Tamam anneciğim, veriyorum şimdi sana. Önce şimdi pembe olanı döker misin sıvı el sabunlu Yusuf?
Tamam.
Hadi dök bakalım, içerisine dök. Bekle, iyice içindekiler aksın. Evet anneciğim, bence döküldü onun hepsi. Kenara koy. Sonra kaşığını al, biraz daha karıştır.
Tamam.
Karıştır.
Azıcık azıcık geçeyim var.
Ama bence bunları biz bu tarafa doğru alalım. Sen e, tabağın önüne al. Evet, karıştırmaya başla bakayım. Karıştır karıştır. Bir eline tut ki tabağını. Hem de biz slime'ımızı ne renk yapacaktık?
Mor.
Evet, bir damla da mor damlatalım mı içerisine? Hadi bakalım, açalım şimdi. Evet, hadi bakalım getir. Ya damladı zaten, bence yeterli. Karıştır bakalım, karıştır. Biz daha önceki yaptığımız slime'da da mor yapmıştık anneciğim. Biz niye başka bir renk yapmadık?
Çünkü biz mor yaptık. Anne, annem de hem mor hem purple.
Karıştır. Evet. Evet anneciğim, purple karış, karıştırmaya devam. Şimdi içerisine şampuanımızı dök bakalım birazcık.
Sonra
Ortadaki bir tane.
bu sapan bu.
Evet anneciğim, dök bakalım içerisine. Kağıtların tam üstüne gelir. Kendi dök anneciğim, boşluğa dökme.
Anne bak, yavaş yavaş geliyor.
Evet. Şampuanımızı koyduk. Karıştırmaya devam. Karıştır. Küçük mikser seni. Karıştır anneciğim, karıştır, karıştır, karıştır.
Birazcık yavaş karıştı.
Ha, yavaş mı birazcık? Aa, çok güzel. Bence oldu sayılır. Biraz üzerine onun karbonat ekleyelim, olur mu?
Tamam, ben ben ekleyeyim.
Ama hepsini dökmeyeceğim anneciğim. Birlikte dökelim, olur mu?
Hmm.
Oo, yine hepsine yakın döküldü. Karıştır bakalım. Kıvam alana kadar yavaş yavaş karbonat dökülmesi gerekiyormuş.
Hmm, yavaş da kavga olmasın.
Karıştır bakalım. Karıştır anneciğim.
Sen de çok güzel.
Sanki. Arkadaşlar biz internetten o kadar izledik. Kaç tane videoda oluyordu. Biz karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık. Bir türlü sonuca varamadık. Olmadı değil mi anneciğim slime'ımız? Olmadı. Yapamadık biz. Sonucumuz bu, tutmadı.
Evet, sonunda bu tutmadı.
Değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar, olmadı. Yapamadık yani. Bizim slime'ımız tutmadı.
Bana ver. Bana ver, bana ver.
Evet anneciğim, olmadı. Hadi bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Başarısız bir denemeydi.
Hayır istemem.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kocaman bir kaydırak açıyoruz Yusuf'a. Dedesi almış, göndermiş, sürpriz yapmış. Bugün kargomuz geldi. Yusuf'la birlikte kaydırağımızı kutudan çıkartacağız. Merak ediyor musun? Evet anneciğim, bu büyük bir kaydırakmış. otuz beş kiloya kadar.
Hem de çok kocaman.
Evet, otuz beş kiloya kadar kaldırıyormuş. Senin için ideal bence.
Evet, o, o çocuk kadar.
Evet, çocuk kaydırağı, evet yine bu ama biraz daha büyük anneciğim. Hadi açalım mı?
Evet.
Ben çok merak ettim. Açıp da kuralım birlikte.
Ama uzatmayayım, yavaş açalım.
Neden yavaş yavaş açalım?
Çünkü hızlı açmayacağım.
Zaten sen biraz herhalde kutuyla oynamışsın gibi geldi bana.
Kutuyu unuttun mu gelmiş?
Evet, kutuyla oynamışsın gibi. Hadi açalım bakalım.
Oradan, oradan açıyor.
Bence. Evet. Bakalım.
Oradan mı açacaksın?
Evet, buradan açacağım ama hadi açalım. <laughs> Evet.
Açayım.
Daha gelmiyor sanki. Burada. Hoppa.
Açtım.
Aa, karşılıklı bantlar varmış. Biz bunları hiç unuttuk ya.
Aslında ben
Hadi gel bana yardım et de bunu sen aç Yusuf. Hadi kaldır bakalım bunu anneciğim. Ay, yeterli. Yeterli. Bir de bu taraftakini çekelim mi? Evet.
hoppaya.
Hoppala. Evet.
Ben ben
Dur anneciğim, burada buradan kurtaralım, kurtaralım hemen.
hani orada neden kurtaracağız?
Ucunu kurtarmazsam anneciğim. Ha, şimdi çıkartabilirsin. Hadi. <laughs> Evet. Açılıyor. Hadi bir, iki, üç. Hadi kapağını açalım. Hadi tut. Hadi tut. Hadi. O kırmızı hem de çok güzel.
Evet.
Ay bu çok güzel. Ben çok beğendim.
Evet, ben de beğendim.
Hadi dökelim mi? Evet anne.
Ama kötü değil.
Evet, kötü değil. Bence çok güzel. Ben de çok beğendim anneciğim.
Aa, çıkartamadım ben.
Sen tek çıkartamazsın anneciğim.
Evet, işte sadece anne, anneye güçlü.
Evet, anneler güçlü. Hadi şimdi yavaş yavaş kutudan çıkartalım.
Tamam ama ama hızlı çıkartmayın.
Evet. Neden hızlı çıkartmayalım anneciğim?
Çünkü yavaş çıkartacağız.
Tamam, hadi geç bakalım yanıma. Hadi geç de dökelim bakalım.
Tamam.
Hadi dökelim. Bakalım içinden hangi parça?
Aa, aya, ayağıma yapıştı bu.
Ayağına mı yapıştı anneciğim? Hadi itekleyelim. <laughs> Hadi gel yanıma da çıkartayım anneciğim. Çıkarttın mı?
Hadi. Hadi dökelim bakalım içindeki parçaları.
Parçayı da gece.
Bir dakika bir tanem, şu köşeyi de düzeltelim. Hadi çıkart bakalım içindeki eşyaları tek tek.
Tamam. Aa,
Onlar sanırım basamakları mı anneciğim?
evet. Tamam babacığım.
Bir çekil bakalım. Hadi çıkartalım. Evet arkadaşlar, biz bunu çıkartalım.
Çıkartayım.
Çıkarttıktan sonra video çekmeye devam edelim.
Anne. Anne.
Evet arkadaşlar, biz parçalarını çıkarttık. Şimdi tek tek kuralım. Anneciğim onun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi kurarken göreceğiz.
Mavi bir şey bu.
Evet, mavi bir şeymiş. Acaba neymiş ki o? Evet, o yan tutamakları anneciğim. Sanırım oraya tutarak tırmanacaksın. Kullanma kılavuzu kurmak için falan bir şey çıkmadı mı?
Aa, boyaya çıktı.
Aa, hiçbir şey çıkmamış.
Boya boya çıktı.
Bir tek o mu çıktı anneciğim? Aa, burada varmış ya. Bak burada varmış bir şeyler. Sanırım burada nasıl kuracağımızı gösterecek bize.
Bu ne?
Evet, açtık içindeki parçalarımızı. Bakalım bakalım. Neymiş bu?
Ben, bana ver.
Bir ben bakayım mı anneciğim önce?
İlk önce ben.
Önce sen mi bakacaksın? Bak bakalım ne yazıyor, okuyabilecek misin?
Açamıyorum.
Açamıyor musun anneciğim?
Burada.
Bir ben bakayım bakayım ver. Ver bakalım ne yazıyormuş onda. Hadi ver bakalım. Yusuf ver anneciğim.
Belki
Bakalım bakalım neymiş bu? Maymun kaydırakmış bunun ismi anneciğim.
bu mavi kağıt.
Hayır, mavi değil Yusuf. Maymun kaydırak.
Aa,
Aa evet, burada nasıl kurulacağını göstermişler. Hadi kurmaya başlayalım.
göstermiş ya.
Şimdi basamaklarını takıyoruz.
Babası görmüş çok.
Evet, basamaklarını takmamız lazım ki anneciğim üstüne güzelce tırmanabilesin. Evet, ikinci basamağımı, ikinci basamağımızı taktık.
Üçüncü ben, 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 sıra ben de, sıra ben.
Şimdi anneciğim bunu arkadan tutar mısın? Ben bunu takamıyorum. Hatta burayı boş bırakacağız bence.
Çakamadım.
Evet, üçüncü basamağımızı da takalım.
Üçüncü basamağımızı takalım.
Evet, üçüncü basamağımızı da taktık. Anneciğim bir tane daha sarı var orada. Kaydırağın ön tarafında getirir misin bana? Bak kaydırağın hemen altında, şurada getirir misin?
Aslında mı?
Evet, bak şimdi yukarı taraftan bak Yusuf, görürsün anneciğim. Ey tamam, hadi ey kaydırağı. Bak orada bir tane daha basamak var. Sağ tarafına doğru anneciğim. Bak orada. Ön tarafta.
Hadi ver bakalım onu da.
Önce
Bir tanem şurada. Ha, altında mı kaldın? Kalk annem. Kalk. Aferin oğluma. Hadi ver bakalım o kaydırağı da oradan bana. Basamağını.
o zaman
Evet.
bu zaten çok
<laughs> Arkana kağıt yapışmış. Hadi ver bakalım.
artık de yapıyor.
Evet. Evet. Geriye kalan yerleri sıklaştırıyoruz. Ondan sonra kullanıma hazır kaydırağımız. Evet arkadaşlar, kaydırağımızı kurduk. Bitti. Çok güzel oldu. Yusuf, beğendin mi anneciğim? Çık bakalım, korkma bakalım nasıl kayıyormuşsun sen buradan.
E, önce topu
Tamam, önce topumuz kaysın.
bir iki üç. Hadi.
Hoppa! Oo, <laughs> çok uzaklara gitti.
Evet, çok güzel geriye git.
Evet anneciğim. Korkma anneciğim, bir, bir basamak daha çıkabilirsin. Korkuyor musun? Korkma bir tanem, buradayım ben. Çok sağlam kurdum onu ben. Tek tek ellerimle sıktım anneciğim. Sıkma aparatı varmış, onu sonradan buldum. Hop! <laughs> Güzel mi anneciğim?
Biraz çubuğumuzu getirelim. Ba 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 ba.
Anneciğim sen ne getirdin yine, ellerinde ne var senin?
E, araba.
Araba mı getirdin bir sürü?
Hı hı. Onun çok kaldı.
Aa, arabalarını mı kaydıracaksın? Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlara.
Bye bye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Yoruldun mu?
Evet, oldu.